Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün isim okumayacağım. Durun lan durun, videoya yeni başladık. <laughs> Çoğu arkadaşımız abi Gurk'un kaç günü kalmış diyor. Ee, vallahi Gurk'un arkadaşlar nereden baksanız yine bir on günü falan var. Yani sanırsam öyle zannediyorum. Şimdi bugün on sekizinci günümüz. Bizim makinede on sekizinci günümüz. Lan ne oldu oğlum üstüne? Ben sana diyorum dışarı çıkmayın. Arkadaşlar bunlar dışarı çıkıyor işte, yapacak bir şey yok. Bu da bak, sakın sen de gurk olma, tamam mı? Şş, gurk musun? Değilsin değil mi? Ah aşkıma benim maşallah. E, yumurta toplama videosu çekeceğiz arkadaşlar. Yumurtalar az bir şey daha biriksin. Bugün ikinci günü. Şöyle buradan başlayayım dedim. Şöyle gelelim. İçeri doğru gideceğiz. Bir tane yumurta kırılmış. Yani çıkmaya başlamış. İnşallah o da çıkacak. Bakalım şöyle bıldırcınlar. İyi iyi, güzel güzel maşallah. Yemleri de var arkadaşlar bunların. Acayip bir rüzgar var. Yağmur var arkadaşlar. Valla anca böyle video çekmeye çalışıyorum sizlere. Siz de bir like atıp abone olursanız sevinirim. Evet, çocuklar burada duruyor. Bunları da ayıracağız zaten biliyorsunuz. Havalar az bir şey daha düzelsin. Şuraya baksanız arkadaşlar. Vallahi çamur içinde geziyoruz maşallah maşallah. Evet çocuklar. Oğlum içeri girin, içeri, içeri girin. Bak bu da içeride. Şimdi küçük enişteyi vereceğim. Çoğu arkadaşımız çekilişte ver demiş de. E, arkadaşlar on binde bir daha çekilişimiz var. Bakalım inşallah nasip kısmet öyle bir tane daha çekiliş yaparız. Şimdi böyle dur Tefe'ye de bakalım arkadaşlar. Sonra içeri geçeceğim. Nazlı bugün yumurta yapmış mı bakalım. Dünkü yumurtasını almamıştım. Eyvallah Nazlıcığım. Çok teşekkür ederim babacığım. Suyunuz var, yeminiz var. Ee, Nazlı'yı da böyle görün arkadaşlar. <laughs> Bazıları diyor ki abi niye çekmiyorsun onları? Hah, Dark Brahma bunlar arkadaşlar. Maşallah var benim tosunlarımın. Şimdi on sekizinci gün bugün arkadaşlar. Bakalım inşallah yumurtalar yavaş yavaş çıkmaya başlayacak. Şu Haydar'ı da bir göstereyim de, biliyorsunuz dün tünağını kırmıştı. Allah düşeceğim vallahi. <laughs> Eyvah eyvah. Böyle video çekmek zor. Kız ne yapıyorsun? <laughs> Şöyle tekrardan birkaç tane daha tünek koydum onlara. Ee, buğdayları var, suyu var, sıkıntı yok. Güvercinlere de buğday su falan veriyorum arkadaşlar. Onlar da sıkıntı değil. Oğlum içeri girin lan, bak vallahi döveceğim sizi en sonunda. Yemin ediyorum döveceğim yani. Baya, bayağı çamur oldu arkadaşlar bizim burası. Zaten şu kapının girişinden görüyorsunuz. Şöyle içeri bakalım, civcivler çıkmaya başladı. Bir tanesi inşallah çıkacaklar. Böyle bir hepsi çıkarsa çok güzel olur arkadaşlar. Bakalım içeriye doğru. Bak bak bak, tırmanmaya çalışıyor. Üçkağıtçıya bak ya. Oğlum ne yapıyorsunuz? Tabii soba sıcak geldi. Değil mi? Ne güzel yatın vallahi. <laughs> Tabii bir baba burada donuyor. Üşüyorum. Şimdi arkadaşlar bunları da böyle tekrardan göstereyim. Ulan yemli içinde yem var da siz niye doyuruyorsunuz bunları? E bunlar da zaten büyüyor biliyorsunuz. Her videoda söylediğim gibi bunları yukarı alacağım. Tabii şu çıkım başlayacak. Bunları da yeni kafesimizin zaten daha telini yapmadım arkadaşlar. Şöyle gelelim bakalım. on sekizinci gün bugün. Nemini görüyorsunuz arkadaşlar. yetmiş dörde ben direkt sabitliyorum. Yani makinenin başında durunca daha da fazla verim alabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden nemine çok dikkat etmeniz lazım. Şöyle <laughs> bakalım. Şu en arkadaki arkadaşlar kırmış. Görüyorsunuz şu. Ondan sonra inşallah bakalım daha yavaştan kıracaklar. Taze yumurta her zaman erken çıkar demiştik. Yani bunlar da yavaş yavaş çıksınlar bakalım. Ne yapacağız, ne edeceğiz? O civcivlerimizi de biliyorsunuz. Bizim Nazlı'nın yavruları inşallah kırık çıkmaz. Değil mi çocuklar? Ben şöyle oturayım. Nazlı'nın Yavruları kırık çıkarsa fark etmez. Zaten biz kırma tavukçuyuz biliyorsunuz. İnşallah orijinalleri de toplarız değil mi kızlar? Heh, ne oldu? Gene hemen hemen parmağıma geliyorsunuz. Olmaz abi. Ne var benim parmağımda ya? İşte bu da çok güzel bir ferimiz. Maşallah maşallah, kurban olsun baba sana ya. Çok güzel hayvanlarımız da. Çoğu arkadaşımız arkadaşlar şöyle bir söyleyeyim. Çoğu arkadaşımız abi civciv verir misin? Civciv satar mısın? İşte ondan sonra vesaire e, bıldırcın yumurtası satar mısın? Denizli yumurtası satar mısın? Şunu bunu satar mısın diyor. Arkadaşlar şu anlık vermiyorum kimseye yumurta e, olsun. Yani yakındaysanız kümese gelip buradan hani alabilirsiniz. Yani yakındakilere veririm de uzağa şu an yollayamıyoruz zaten biliyorsunuz. E, ondan sonra bir tane de kardeşimiz var. Habire ikide bir de bak çöpe at möpe at diyor. Yani abicim ayıp oluyor yani. Gerçekten üzülüyorum biraz. Yani biz hayvan severiz, bir tavuk severiz, anladın mı? Kırma olsun fark etmez yani bizde. Yani kırma istemiyorsan da izlemeyebilirsin yani videoyu. Hoşuna gitmiyorsa da. Yani ben sana öyle söyleyeyim. Değil mi çocuğum? He? Maşallah bak bu da işte Light Sussex midir ne diye? Oğlum hep üstünüz bok olmuş lan. He, temizliyorum altınızı da. <laughs> İşkiyatçılar ya. Şöyle maşallah bunlar da güzel güzel. Keyifleri güzel. Bir gün de Fethi amcanın kümesini çekeceğim arkadaşlar. Onu da çok istiyorsunuz. İnşallah onun da kümesini çekeceğim. Şu altta, alttakilere bakalım ya. Bizim nerede o Habeş? Habeşistan neredesin? He bak orada he. Ya bir kardeş demiş ki abi sanki rahatsız. E, vallahi bilmiyorum. Bizim Pasaklı'da ilk çıktığında böyleydi. Çok küçük kaldı. E, babam onu eliyle besledi. Ondan sonra düzeldi. Yani bunu da bakalım belki olmadı. Bunların huyu mu böyle acaba bilmiyorum. Bak bak gözlerini açtı. Çok fazla uyuyor. Herhalde böyle büyüyor yani. Ne bileyim arkadaşlar. <laughs> Yavaş yavaş büyüsün inşallah. Bakalım bunu da, bunları da bir büyütelim. Çok güzel tavuklarımız, horozlarımız olacak inşallah. Değil mi lan? Bu, büyüdünüz mü bıldırcınlar? <laughs> Maşallah arkadaşlar ya bunlar ne kadar büyümüş ya. Allah Allah, şunlara bak. Bunları da tabii dışarı alacağız. Birkaç gün sonra bunları da dışarı alacağım. Ee, biraz yukarıda dursunlar. Bunları dışarı alacağız. O bıldırcınları dışarı alacağız. Şu çim bıldırcınlarına bakalım arkadaşlar. Bunlar da öyle bir hırçınlar ki yani vallahi yemin ediyorum. Dur bakayım lan, yumurtayı mı kırdınız? Heh, yumurtayı kırmışlar galiba. Evet, yumurtayı kırmışsınız arkadaşlar. Olmuyor ama böyle yani. Zaten yumurtanızı yemiyorum ama yani yapmayın böyle şeyler, tamam mı çocuklar? Bak var mı başka yumurtanız? İyi var, bir tane orada var. Bidonun içinde var. Aynen. Şu o bidonun içinde bir sürü varmış lan. Oo maşallah maşallah. Şuraya bakın arkadaşlar. Ben pek fazla bidonun içine bakmıyorum. Hani onlar belki gurk olurlar diye hani hiç ellemiyorum yumurtalarında. Zaten biliyorsunuz e, makinede ördek var arkadaşlar. Makinedeki ördekler artık daha onların bir on günü var. Biliyorsunuz onları da bir çıkartalım sağ salim. Şöyle nerede neredeydi onlar? Şu en arkada bir tane var görüyorsunuz. Şöyle orada var. Şu arkada iki tane var. Onlar da ördek. Onlar da bakalım on gün daha makine çalışacak. on gün sonra zaten ben yumurta toplarım.
Heh, Haydar yine ötmeye başladı. Haydar'ı da bu aralar dışarı salamıyoruz. Canı sıkıldı çocuğun orada. Tabi havalar yağmurlu, şöyle çamur mamur var arkadaşlar. Şöyle aman aman abi aman ne kaydım be. <laughs> Neyse arkadaşlar içeri geçelim bakalım bizim çocuklara. Yani şimdi makineyi tekrardan dolduracağım arkadaşlar. Ama ne var işte makinede? Makineye ne koyacağız? Hint yumurtamız var arkadaşlar. Makineye Hint yumurtası koyacağız. Çok istediğiniz <laughs> ama benim sevmediğim bir e, cins yani. Neden sevmiyorum derseniz arkadaşlar çok fazla böyle hırçınlar biliyorsunuz, öbür tavuklara, horozlara vururlar. O yüzden pek fazla şey yapmak istemiyorum, beslemek istemiyorum ama siz değerli takipçilerim e, öyle istediği için sizlere özel öyle bir dört artı bir, üç artı bir bir Hint horozu, Hint tavukları falan, onlara da dışarıda bir kümes yaparız inşallah. Onları da orada besleriz. Ne oldu lan? Ne bağırıyorsunuz? Yanda bağırıyorsunuz. Girsene kızım içeri ya. Çamur içinde ettiniz kendinizi ya. Vallahi döverim sizi ha. Yemin ediyorum döverim. Pasaklı da bu. Bir, bir arkadaşımız da pasaklı hangisi demiş. Pasaklı bu. Habeş'le işte ispenç kırmasına biz pasaklı dedik yani. Adını pasaklı. Hasan abi koydu, ona da buradan selam olsun. Çocuklar maşallah çok güzel büyüdünüz ha. Vallahi helal olsun lan size. Çok güzel bir astrolop olması lazım. Ee, bu değil. Onun, nerede lan öbür? Senin kankan nerede? <laughs> Şimdi bunlar da maşallah güzelce büyüsünler. Biliyorsunuz beyaz horozumuzu vereceğiz. Bu baba olacak. Necmi bizim burada erkeğimiz olacak. Onun da bakalım. Osman'cığım dışarı çıkar mısın babacığım? Hadi. Hadi gülüm hadi. Ne korkuyorsun oğlum benden ya? Şöyle maşallah bak sen buradaymış. Gel gel güzelim, ne yaptın? He, nasıl gidiyor? Bunları kırma tavuk diyen arkadaşlara gelsin. Bak çok da güzel bir tavukçu yani. Bana böyle tavuk olsun, yumurtlasın. E, yumurtlamasa da canı sağ olsun yani, öyle diyeyim. <laughs> Şimdi şöyle gelelim biz gene gurkumuzun yanına arkadaşlar. Gurkumuzda maşallah var. Vallahi ne bileyim arkadaşlar, çok güzel böyle oturuyor. Şunu şuradan çıkartayım. Bakalım şöyle içeriden bakacağız sana kız. Heh, şöyle yemi önünde, suyu önünde arkadaşlar. Maşallah gayet de güzel. <laughs> Ulan al al. Al biraz daha buradan böyle buğday yersin. Hiç kalkmamışsın ya. Olmaz ama böyle. Çoğu arkadaşımız da abi bir saat falan ne demek ya, çok fazla demiş. Yani bir saat arkadaşlar, burayı ben bir saat kapatıyorum. Hayvan zaten beş dakika bile durmuyor dışarıda. Hemen tekrardan yumurtaların üstüne konuyor. Çoğu arkadaşımız abi gurkumuz nasıl oturur diye çok yorum atıyorlar. Abicim kafesli yani follukta çok fazla yumurta olursa zaten hayvan da kızışmışsa oturur yani. Hiç ona ellemenize gerek yok. İlla alayım ben bastırayım falan filan demeyin. Yani hayvan kendisi içgüdüsel olarak tekrardan oturabilir. Zaten çok yumurta görürse kendisi kalka şey gider oturur yani arkadaşlar. Yani böyle güzel güzel tavuklarımız da yumurtluyor. Yumurta toplama videosu da gelecek değil mi kız? He, bu da işte Gold Brahma işte kırması arkadaşlar yani. Bizim tavuğumuz böyle. Yapacak bir şey yok. Bakalım bu da güzelce ne yumurtlasın. Değil mi kızıma? He? He? Bir şey diyor musun bana? He? Videonun sonuna geleceğim ha. Maşallah çok da güzel kız ya valla. Bakacağım altında kaç tane. Neyse bakmıyorum. Yumurta toplama videosu çekeceğim zaten. Yarın belki yumurta toplama videosu çekeriz arkadaşlar. İnşallah. Siz de zaten çok istiyorsunuz. Bu aralar havalar çok kötü gidiyor. E, zaten kafeste, kafes şurada görüyorsunuz. O da kafesi de daha bitiremedik. Aman abi düşeceğim şimdi, burada kayacağım.
Şöyle yavaştan yavaştan gideyim arkadaşlar. Evet, bu kümesimize de girelim. Videomuzun sonuna gelelim. Cafer ne yaptı be? Cafer abi <laughs> hey maşallah. Kocaman oldun lan. Abini geçeceğim vallahi ya. Maşallah. Bir arkadaşımız da bana bir tane Dark Brahma fotoğrafı atmıştı. Ama ayakları çok kısaydı arkadaşlar. Normalde benimkilerin ayağı bayağı da uzun yani. Onunki biraz sanki kırma gibi geldi. O arkadaşı da buradan selam olsun. Bakalım, evet çocuklarımız yumurtluyor. Evet, bu kız var ya arkadaşlar. Bu kız çok iyi ya. Vallahi maşallah, bu nasıl bir kırma çıktıysa Lohman'dan böyle çok güzel bir. Bak oğlum dayılanma, ben varım burada. Artistlik yapma. Evet arkadaşlar, Nazlı'yı da yan tarafa alamıyoruz. Zaten şu an çok küçük olduğu için, değil mi Sultan? <laughs> Seni yeri sakallarını ye. Hani lan yeşil yumurtlayacaktın? Hani yeşil yumurtlayacaktın? Seni şerefsiz. He, <laughs> kandırdınız beni oğlum. Şimdi bunu da arkadaşlar çok küçük olduğu için Tefo bunu böyle bir kenara sıkıştırıyor. Üstüne biniyor biniyor inmiyor. Yani biraz daha büyüsün inşallah. Ondan sonra Tefo'nun yanına alırız. Cafer de zaten ortada gezecek. Zaten Tefo'yu çıkartıp daha Cafer'i koymam oraya. İlk önce bir Tefo'dan yavruları alalım. Ondan sonra Cafer'den de Cafer'i de deneriz inşallah. Bakalım ya, zaten biliyorsunuz yakında Osman da gider. Ondan sonra zaten bir Haydar'ımız kalır. Belki Haydar da biliyorsunuz çocukları falan var. Haydar'ın daha civcivleri çıkıyor. Alttan gelenler oluyor. Onlar var. Şöyle bakalım içeriden. Şu Haydar'a da bakalım. Son videomuzun sonuna doğru gelelim arkadaşlar. Çünkü ben de üşüdüm bayağı bir. Durun lan durun. Hemen dışarı çıkıyorsunuz ya. Olmaz abi böyle. <laughs> Şuraya bak arkadaşlar. Buraya hendek kazmışlar ya. Güzelce ne şurayı da ben ezmiştim. Yani bunlar da güzel bir yumurtası var orada, yumurtluyorlar. Her gün hiç şaşırmazlar beni. Vallahi hep yumurta yaparlar. İşte tüneklerini de şöyle tekrardan çaktım arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Biraz yağmur giriyor içeri. Önüne böyle bez örtüyorum ama tekrardan rüzgar atıyor bezi. Değil mi kızım? İşte. Ayzallah diyelim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Yanında çıkan videoda tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsınız. Çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.